Nereden almış?
Taş var içeride.
Ha?
Taş falan.
İçeride taşlar almadın değil mi? Şu camlar bak, şu cama da çocuk çarpmış bak, tak diye. Ben sabahtan saat sekiz, dokuz gibi evden çıktım. Çocuk da okula gitti. Akşam kaç gibi geldin oğlum sen eve? Dörtte eve geldi. O e, sabahleyin dokuzla dört arası kaç olduğunu bilmiyorum saatini. Allah tahmini bilemiyorum. Diyor kaç tane? Üç tane camı komple indirmişler.
Bir, iki başka.
Bir de et yanında.
Ha, yanında da var.
Yanında da var bir cam.
Ee, kamera sistemi.
Evet, kamera sistemi vardı. Onu da kırmışlar aşağı.
Bunun kimin yaptığını biliyor muyuz? Kesin bir şey diyebiliyor muyuz?
Kesin bir şey diyemiyorum. Emniyeti aradım. Bu camları kim kırdıysa, kim şey yaptıysa onların bulmasını istiyorum. Perde merden yırtılmış. Şu şekil.
Şu taşları atmışlar sanırım. Öyle kırmışlar.
Evet, aynen. Bu yana da taş dolu. Yatağın üzerine düşer, çocuğun yatağın üzerine. Taşlar da camın altlarında.